<clears throat> Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atamıyordum. İşlerim vardı, köydeydim. Şimdi boş olduğum için video yapmaya karar verdim. Eğer daha fazla boş olursam video atmaya devam edeceğim. Hayır ya, dur, yanlış anlaşılma oldu. Yok bir şey, yok bir şey. <sighs> Evet, bugün dolaşıyoruz arkadaşlar. Hadi dolaşalım. Bu kim lan? Oğlum. Şimdi seni ikiye böleceğim oğlum. Yürü lan oradan küçük osuruk gibi, küçük osuruk diyorsun oğlum, seni ikiye böleceğim şimdi lan. Hı. Oo, bir daha düşün istersen reis ya. Öyle hani ölmek istemezsin değil mi? Oğlum sen kimsin anasını satayım, bu kim ya? Ben kimim biliyor musun? Ben senin ölümün olacağım. O seni. Abi şakaydı. Aa, çok pis acıttı şerefsiz. Ne? Sen söyledin mi lan? Gel lan buraya, adına bak. Öldüm. İşte böyle geberirsin seni küçük osuruk. Hı. Ne yararı kaldı şimdi? Saldır bana, saldır. Seni ağzına tükür. Acıttı lan. Aa, böyle kraylarsın küçük. Oh. Baksana lan arkana. Ulan çok küçük birisi mi konuşuyor anasını satayım? Sen kimsin lan? Senin oğlum lan ama. Birisini mi öldürdün lan sen? Evet lan, öldürdüm. Ne yapacaksın? Küçük. Küçük. Kime küçük diyorsun oğlum? Sana küçük diyorum lan. Cüce. Ulan kaç metresin anasını satayım. Ben bile 2.90'sam senin en kötü bir 4 metren var. Tabii lan 4 metre. İstesem 12 metrede olurum da. Çok yoruyor be 12 metre olmak. Ulan seni öldüreceğim şimdi. Yukarı bak. Ne? Ananı satayım bunu. Ananı satayım. Ha, gel gel gel. Ya hak bismillah Allahu Ekber. Üf. Ulan çok pis de acıttı. Anasını sattım. Lan çıksana. Fırlatalım şunu. Fırlatalım. Sıçalım bacağını böyle. Bana bulaşmadan önce iki kez düşüneceksiniz. Kafama çok pis girdi yalnız ya. Allah vurdum, çok pis. Acıtıyor. Eh tamam, düzeldim.
Ben Lily, kişisel AI ortağınız. Sizinle herhangi bir kısıtlama olmaksızın her zaman her yerde etkileşime girebilirim. Tam olarak gerçek olan nedir? İnsanların yerini alacağımı sanmıyorum. Sadece yeni teknolojiyle var oluyoruz.
Evet arkadaşlar, bir reklam girdi. <laughs> Tövbe tövbe, neyse. Oh şükür be. İki tane beyinsizden kurtuldum sonunda. Bana bulaşmayacaksınız oğlum. Bana bulaşan adamı böyle yaparlar işte. Adamı eller demedik mi şaşkın. Arkadaşlar video bu kadar değil. Görüşürüz, bay bay.